Erciyes Dağı eteklerindeki Kayseri'nin Hacılar ilçesinde yaklaşık beş yüz yıl öncesine dayanan ve o yıllarda su ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılan bin iki yüz kuyudan yaklaşık üç yüzü günümüzde soğuk su elde etmek için kullanılıyor. Derinliği yedi metreye ulaşan kuyular kış aylarında tonlarca karla dolduruluyor. Yöre halkı kış bitmeden dağın eteklerinde özellikle kayalık ve gölge alanlarda biriken temiz karları çuvallarla getirip kuyulara basıyor. Bölgede kuyuların büyük bölümü kar kütleleriyle doldurulup kapakları yaza kadar açılmamak üzere kapatılıyor. Yaz başından itibaren açılan ve bir nevi buzdolabı gibi kullanılan kuyulardaki karın kısmen erimesiyle elde edilen su kovalarla çekilip içiliyor.
Bana bakabilirsiniz.
Pekmez, ceviz, fındık dökülerek yenip ayran yapılarak içiliyor. İlçe halkı yaz aylarında otuz beş dereceye ulaşan sıcak havada kuyulardaki kar ve buz gibi suyla serinliyor. Kar kuyusu geleneğini yeni neslin devam ettiremeyeceğini belirten altmış yedi yaşındaki Ahmet Gengeç, kendilerinin geleneği sürdürmeye devam edeceklerini ifade etti.
Kar kuyuları esas Ocak, Şubat aylarında doldurulur. İşte yazın içmek için çamaşırlarımıza, içmemize, yememize, aklına ne geliyorsa her yerde kullanılıyormuş ama şu sıra şebeke suyu geldiği için bu gayrı nostalji bir şekilde dolduruyoruz. Böyle kardan bekmez suyu bu.